Ceviz adam şip şap şap, burnu uzun lülülü lü lü. kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar bu bu bu, karnı davul güm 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 güm, güm. bize güle ha <laughs> Ceviz adam gitti vah vah vah, fındık adam şip şap şop <laughs> burnu uzun Adam gitti vah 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 Badem adam şıp şap şop oh, oh. Burnu upuzun lülü gülü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm, güm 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 Bize güler oh, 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 oh. Badem adam gitti vah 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 <laughs> <laughs> Ceviz adam şıp şap şop Burnu upuzun lülü Yaman, gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler ha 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 hayt Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şip şap şop ho, ho. burnu ho adam şip şap şop oh, oh. Burnu uzun lü, lü, lü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu bu vu, vu Karnı davul güm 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 Bize güler <gülüyor> <gülüyor> Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu uzun lü, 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 lü Kaşları keman gıy Adam adam gitti vah vah vah. Ah. <laughs> Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lülülülü, lü lü. kaşları keman gıy gıy gıy. şip şap şop oh, oh. Burnu uzun lü, lü, lü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar vu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler <laughs> Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu adam gitti vah, vah vah vah. Ceviz adam şip şap şap, burnu uzun lülülü lü lü. kaşları keman gıy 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 gıy, saçları rüzgar bu bu bu, karnı davul güm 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 güm, güm. bize güler ha, ha, ha hayt. Ceviz adam gitti vah vah vah. Fındık adam şip şap şop ho, ho. burnu uzun lül. Lü. Fıstık adam şip şap şop oh, oh. Burnu upuzun lü, lü, lü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar vu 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 Karnı davul güm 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 Bize güler <laughs> Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu upuzun lü, lü Kaşları keman gıy Badem adam gitti vah vah. Vah ah. <laughs> Ceviz adam şip şap şap. Burnu uzun lü, lü, lü Kaşları keman gıy gıy gıy. adam gitti vah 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 Badem adam şıp şap şop Vah oh, vah oh. Burnu uzun lülü, lülü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm, güm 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 Bize güler Vah oh, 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 oh. Badem adam gitti vah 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 <laughs> vah Ceviz adam şıp şap şop Burnu uzun lülü, lülü. Saçları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm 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 Bize güle ha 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 hayt <laughs> Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şip şap şop <laughs> Burnu upuzun adam şip şap şop, şop. Oh, oh. Burnu uzun lü, lü, lü Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı dal güm, güm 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 Bize güler <gülüyor> <gülüyor> Fıstık adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop, şop. Oh, oh. Burnu uzun lü, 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 lü Kaşları keman Badem adam gitti vah vah ah, ah. Ceviz adam şıp şap şop Burnu uzun lülülü lü lü. Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm güm güm, güm, güm. Bize güler <laughs> Ceviz adam gitti vah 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 Fındık adam şıp şap şop <laughs> Burnu uzun adam gitti vah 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 Badem adam şip şap şop oh, oh. Burnu uzun Kaşları keman gıy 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 Saçları rüzgar bu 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 Karnı davul güm, güm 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 Bize güler oh, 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 oh. Badem adam gitti vah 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 oh, vah oh.